Biz Bodrum'da yaklaşık 3 ay önce otelde tanışmıştık bu şahısla. Ama ben bunların çete olduğunu düşünüyorum. Yani bir oyunun parçası olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra biz imam nikahı yaptık bu süreçte. Daha sonrasında düğünü bekledi kendisi. Yani düğün olduktan sonra da altınları alıp kaçtı. Yani bu şekilde mağdur oldum yani. Engelleri sürekli, yani annem istemiyor beni gibisinden. Ben yani şikayetçi de olmak istiyorum zaten kendisinden. Alyans, çeyrekler, altınlar vesaire. Ya altında parasında değilim de manevi olarak kaybım çok ağır. Çünkü çocuğu çıktı daha sonra, onu da söyleyeyim size. Bir çocuğu varmış 10 yaşında. Her şey bana yalan söyledi. Manevi zararım daha büyük. Maddiyattan değilim ben. En azından başka kişiler yani bu türlü tuzağa düşmesin. Çok dikkat edin gerçekten. E-Devlet'ine mutlaka bir bakın. Geçmişine, bir en azından bir akrabasıyla, ailesiyle. Acele etmeyin derim yani, çok dikkat edin derim.
Sizi şaşırttı ve böyle bir insan olduğunu hiç düşünmediniz herhalde.
Yok, kesinlikle düşünmedim. Yani çok ama detaylı şekilde kurulmuş bir plan, bir oyun var. Bir tuzak var ortada.